Bu. Gelin gençler, ne oynuyoruz? Tabii ben tane hatırlatmak. Bu arada şimdi bakıyoruz. Şimdi tıklıyoruz. Baktım şimdi bakmak. Oradaki bir tane bir düşman var. Şöyle oradaki düşmana yetişmemiz için şöyle yapacağız. Düşmanları görmemen lazım. Bakın falan böyle aşağı gitmen gerekiyor ya. Oradan burada böyle böyle gitmen gerekiyor. İşte bu kadar. Bu macın yarısını yapıyoruz şimdi. Buradan şimdi ileri gideceğiz. İleri git, ileri git, ileri git. Tamamdır. İleri gitmeye başladık şimdi. Oradan hızlı koşmamız gerekiyor. Şimdi hızlı hızlı koş, hızlı koş. Yardır yardır. Tamamdır. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Sonra orada bir kestirmeden gideceğiz. Şimdi şöyle yapacağım. Şöyle. Hızlı hızlı. Acilen tamamdır. Aldık. Bir de pis böcekler var. O böcekleri ne yapmamız için şey yapacağız. Oradan oraya gidip orada düğmesine kapatacağız. Sonra lazerden oradan geçip lazerden oradan bir geçmemiz lazım. Sonra şuradan şöyle aşağı ineceğiz sonra. Buna böyle utandıktan bir tane aşağı ineceğiz. Sonra şöyle yapıp kaldırmaca yapacağız. Dur bir dakika, hemen gel. Şimdi bakın gençler, tam anlamıyla bu maçı da tam anlamıyla dediği gibi yaptım. Şimdi hemen o ilacı almam lazım. Çünkü böcek ilacı tamam. Böcek ilacımızı aldık. Şimdi tekrar buna basacağız. Şimdi orada lazeri kapatmamız lazım. Şimdi yavaşça şöyle şeyle gideceğiz sonra. Buradan böyle gidip oraya alacağız. Tamam. Şimdi şuraya bakıp tıklıyoruz. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Buradan burada yukarı çıkacağız. Orada böyle şey yapacağız. Şöyle yapacağım. Orada hamburgeri alıp oradan elini dolaş. Şimdi burada adama hasta olmuş. Şimdi buradan yöne geçmem için şöyle yapacağım. Ben şöyle adamı kaldıracağım. Düşman. Lan. Hayır. Hayır, dur bir dakika. Şunu kaldıracağım. Tamam, kaldırdım. Hayır. Adam burada gayda nefes alamıyor. Şuna bak. Bu arada gençler. Bu arada kanalıma 30 abone olan, hala abone olmayanları görüyorum. Abone olmazsınız bak. Yoksa videomu izleyemezsiniz yoksa. Yani iyi ki baktınız. Mutlaka şunu hemen tıklayıp o bölüme geçmemiz gerekiyor. Şimdi o karanlıkta görmemiz imkansız. Ama biz biliyoruz. Şimdi ne yapacağımızı belli buldum. Şuradan gideceğiz tabi. Orada buradan gideceğiz. Buradan böyle. Buradan böyle. Ama şu düşmana dikkat edin. Çünkü yakıyor yer. Tamam, şuradan şöyle dolaşacağız. Oradan bir arka taraftan gidip oradan alacağız. Tamam. Ama bu da adam öksürüyor şimdi. Şimdi ona bir şey yapmamız lazım. Aman.
Şöyle şöyle hızlı olmam için buna dur bir dakika, parkurdan hızlı olmam. Ama beni yakıyor çünkü. Şuradan tamam, bu bulmacayı yakına yapmaya başardık. Bakın şimdi şuraya hayal düğmesine bakıyoruz. Burada hayal düğmesine neden bakamıyorum? Gençler buldum. Şuradan şöyle gitmem lazım ama dikkat etmem lazım ama hayır. Şimdi şuradan şöyle gideceğiz ama ya hayır. Şimdi bekleyelim. O da şimdi. Tamam. Şimdi yavaş yavaş. Şimdi beklemeden şimdi gidelim. Tamamdır. Aldık onu da. Şimdi o da adam güçlenmesi için onu da şey alacağım. Nereden? Ha bu klasik bir kestirmeden gideceğim. Şuradan çık gidelim. Buradan oraya. Oradan oraya gideceğiz. Şuradan şöyle. Tamam, gazoz da aldık. Şöyle piknik alanına tıklıyoruz. Şöyle acaba şöyle bir fotoğraf mı alsam diye düşünüyorum. Burada aman boş ver. Çünkü ben burayı hiç fotoğraf alacağımı zannetmiyorum. Aşağı yavaşça bak. Tamamdır. Şimdi yukarı çıkalım. Şuradan ekibi alalım. Tamamdır. Ekibi. Abi şimdi burada orta lazım bize. Şimdi orada oraya ona orta alacağım. Şimdi yavaşça oradan gelip oradan dolaşacağım. Şimdi şuradan, ay yok. Buradan böyle geleceğim. Sonra oradan dolaşıp oradan oraya alacağım. Tamamdır. Şimdi burada kan altında şey var. Şöyle. Ama dikkatli olmam lazım. Çok dikkatli olmam lazım. Hayır. Hayır sakın. Öteki düğmeyi basalım. Şöyle. Ya resmen sanki gülün içinde düştük ya. Şöyle bir fotoğraf almak istiyorum ya. İşte güzel oldu. Şimdi daha iyi anladım. Şuraya tıklayalım. Sonra nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Dur bir dakika. Şu kalemi geri getireceğim. Tamam. Şöyle kalemi getirelim. Hızlı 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 çiz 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 çiz. Dur. Şu düşmanın bir gitmesini bekleyin. Tamam. Şuradan. Buradan dolaşıp oradan beyzbol kafasını aldı. Beyzbolda kaldığımız yerine tıklıyoruz. Şimdi nereden başlayalım? Buradan böyle başlayalım. Şimdi tamam. Tam kapandı. Şimdi şuradan şöyle bu dolaşalım. Aman sakın. Tamam. Hadi bir dakika, burada düşmana görmeden gidebiliriz. Şuradan gidince havucu alıp gidebilirim böylece. Şimdi buradan fare kapanı var. Fare kapanı. Ona fare kapanında orada düğmeye bakacağız. Sonra şuradan geri gideceğiz. Oradan oraya. Oradan geri gideceğiz. Bakalım bir dakika. Buldum bir dakika. Şurada düşmanın gitmesini bekleyeceğim. Gittin. Tamam. Şimdi oradaki düğmeye bakabilirim. Şimdi o düşmanın gitmesini bir bekleyeyim. Tamam. Sonra şuradan geri ile uğraşalım. Tamam buradan. Böyle. Oraya gitmem lazım. Tamamdır.
Ya ne nasıl oldu ya? Şu dolaba tıklayalım. Acaba içinde ne var? Aa, bir dakika. Belki buradan böyle gidebiliriz. Şöyle. Şöyle şöyle. Buradan böyle. Çiz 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 çiz. Burayı da aldık, tamamdır. Şimdi ona yukarıda bir tane telefon almak ama bir dakika. Şunu su bardağı götürmemiz lazım. Şöyle yapalım. Patlattık onu da. Şimdi öbürü de biraz daha kolay gidelim. Şöyle tamamdır. Şimdi bardağı da alalım, tamamdır. Şimdi tıklıyoruz buna. Dikkat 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 dikkat. Arkasına geçelim, patlat. Bu arkasına geçelim ve ona patlat. Patlat. Tamam. O arkasına geçip patlattık. Kulaklığımızı da alalım. Ve müzik. Aa, şimdi o oyuncaktaki hediye almamız lazım şimdi. O hediyeyi alamazsak yok zaten aşık olamaz. Onun için ben de şöyle yapacağım. Hızlı olmam lazım. Tamam. Hemen hediye alıp kaçacağım. Tamam. Hediye alıp kaçtık. Şu yoldaki muzu da alacağız. Oradan dikkat edeceğim. Şurada. Oradan değil, şuradan gideceğim çünkü. Orada çünkü düşman yaratık var. Şuraya gittin. Tamam. Şimdi git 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 git. Git git git. Tamamdır. Bunu al. Kap. Tamam. Bunu da aldık. Aa, işte orada yardım edin diyor. 40 çarptı orada kaldı diyor. O zaman şu 40 çarptığını getirmemiz lazım. Dur. Önce şunu ateş edelim. Sonra şuradan bir ip alalım. Tamam. İpi de aldık. Belki bu bölümde internetin geçiliyordu çünkü. Ben anladığım kadarıyla bu internetin geçilebiliyordu çünkü. Belki bu bölüm kolay. Çünkü bu bölüm kolay olmak. Şimdi şu karıştırıcıya tıklıyor. Oradan dikkat et. Şimdi burada düşman var çünkü. Şimdi burada olmam lazım. Oradan öyle. Şimdi yaklaşıyorum. Şimdi alayım mı? Ah tamam, aldım sonunda. Aa, bu da hırsızlığı paraları çalıyor. Onun için ne yapacağız? Tabii hırsızı kovacağız. Ama bir şey yapmamız lazım. Şöyle şöyle kalemi getireceğim. Şimdi böyle tamam. Şöyle yapıyoruz. Ondan bunu böyle deviriyoruz. Kova. Arkadan köpeği alıyoruz. Aa, burada bebek alıyor. Şu ona süt getirmemiz lazım. Şimdi dikkatli olacağız. Oradan süt alıp şey yapacağız. Şuradan geç. Süt al. Tamam. Süt de aldık. Tamam. Bebek mayın. Şimdi kedi maması lazım bize. Çünkü kedi maması olmazsa kediye besleyemeyiz kedi. Şimdi hadi ilerle lütfen bak. Şimdi rica etmem. Ha. Şöyle. Şimdi tamamdır. Şimdi arkadan dolaşalım. Oradan bir tane balık alalım. Tamamdır.
Kedi maması yerine balık. Aa, bu da kıza tokat atmış. Ne yapmış? Şimdi onu kurtarmamız lazım şimdi. Süpürgeyle kovmamız lazım onu. Ona süpürge alalım. Ha tamam. Burada hazineler var. Hazinelere kavuşmamız için şöyle bir şey yapmamız lazım. Bunun için kürek lazım. Burada şimdi kürek lazım. Şunu yapamıyor mu kalemle? Şu. Hadi. Hadi lütfen. Bak bu bölümü geçeceğiz. Hadi. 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 Yok, olmuyor. Bu bölümde bir şöyle bir şey yapalım. Niye böyle uğraşıyorum ki? Böyle gideceğiz, bu kadar. Tamam, şöyle gidelim. Böyle oradaki ev küreği de alalım bak. O adam ıslanmış. Şimdi o şemsiyesini almamız gerekiyor. Buradan gideceğiz. Sonra buradan böyle. Buradan böyle. Dikkat etmeyeceğiz. Aman düşmana dikkat et. Tamam. Buradaki düşmana dikkat et diyeceğiz. Tabii. Şöyle. Ha tamam. Şemsiyesini de almayı başardık. O da. Buradaki de dolaba tıklıyoruz. Aman dikkat. Şurada hablo var. Zaten boş. Boş bir labirentte bir tane hablo olur. Bu kadar. Aa, burada elmas var. Elmas almamız için şöyle yüzük alacağız. Bu kadar. Çok kolay. Şimdi burada adam yangın çıktığını anlatıyor. Şimdi yangını söndürmemiz için şöyle yapacağız. İlerleyeceğiz. Hadi ilerle sen de böyle. Burada bozukluk var. Hata var galiba. Tamam geç de ben şimdi düzelttim ben. Şimdi hata aslında tamam. Şu yangın söndürücüyü alacağız. Ona yangını söndür. Şimdi şuraya dikkat edeceğiz. Şuradan şuraya dolaşıp şuradan şuraya gideceğiz. Buradan böyle gidelim. Mesela şöyle dur, bir dakika. Buradan gidelim. Buradan böyle gidelim. Oradan oraya gidelim, tamamdır. Oradan şey almaya başladık. Bifteği aldık. Ama buraya adamın kızına bir tane iki tane bilet lazım. Onu bilet almam için. Şöyle şuradan geçeceğiz. Tamam. Yavaş yavaş. Yavaş da. Bunu da yardırıyor. Tamamdır. İki tane bilet al. Şimdi ona çiçek getirmedi diye kızıyor. Şimdi ona çiçek getireceğiz. Şimdi. Tamam. Düğmesine bastık. Lazerle kapattık. Şimdi yavaş yavaş. Oradaki şeyi de alalım. Şimdi çiçeği de alalım. Tamamdır. Abi burada adam boğuluyor. Şimdi. Böyle geç de mutlaka kanalıma mutlaka kaç abone olun. Bir de mutlaka 40 abone olun. Bir de 30 abone olun. Bir de 50, yorumlarınızı yazın. Bir de beğen butona basmayı unutmayın mutlaka. Cansınız. Vallahi. İyi ki varsınız. Şimdi şu arkadan cansınız. Sizleri çok seviyorum mutlaka. Şimdi buradan aldık. Onu da getirdik. Şimdi şuradaki pasta alacağız sonra. O da pasta aldıktan sonra şu işi bitecek. Sonra şuraya gideceğiz. Aşağıya düğmesine basacağız. Sonra bir aşağı ineceğiz. Dur şöyle. Şurada orada düşman vardı diye hata yaptım. O yüzden. O yüzden şey yaptım. Tamam.
Tamam, pastayı da almaya başladık. Şimdi şuraya da tıklıyoruz ama dikkat. Çünkü burada bir tane daha düşman daha var. O yüzden. Tamam, şu içeri girmemin bir yolu olmadı. Tamam. İçeri girmeye başladı. Şuradan aşağı ineceğiz. Aşağı aşağı şurada. Oradan elma alacağız. Tamam. Şöyle şöyle git. Bak böyle böyle. Bak bak. Buradan böyle git. Buradan oradan yukarı çık. Tamam. Şöyle git. Tamam mı? Tamam. Böyle git. Elmayı al, tamam mı? Elmayı aldık. Ama doğum günü pastasını getirmemiz lazım. Ama bunun için şeker getirmemiz için şuradan şeker alacağız. Hadi şekerdi ismiydi. Ha. Tüp şekeriydi galiba. Yumuşak şekerdi. Pamuk şekerlerdi. Tamam. Pamuk şekeri alıp oradan hemen geleceğim. Tamam bak. Bence de bu çok güzeldi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tam bir videolar istiyorsanız cansınız, iyi ki varsınız. Teyzdi. Mutlaka görüşürüz. Bye. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izlemek ama burada bakıcı buradan yuvarlak bu tıklayıp tıkla. Yeni videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi mutlaka yorumlarını yapmayı unutmayın. 9'lu katlı kaka birinci de bakmayın. Bakmayın. Ve dakika bildirimlerini açmayı unutmayın. Diğer ki bak. Apadık bakmayın. Sevgiyle kalın. Kanalıma da abone olun. Ve de 50 abone olun. Ve boom.